Ben 30 yıl evlat hasreti çekmiş bir anneyim. Belki sen de bu kadar zamandır anneni görmemişindir. Sana karşı hep güzel hisler besledim. Nedensiz. siz? İlk gördüğüm andan itibaren. Bunu senden saklayacak değilim. Mehmet, senin bizim oğlumuz olup olmadığını bana sormuştu, ilk iyileştiğim zaman. Neden böyle bir şey sordu? O, ailemizde olan bir şeyi sende gördüğü için. Artık çok önemli değil, Mehmet yok. Efe bir gün mutlak gelecek. Ama sen varsın. Bizim yanı başımızda. Bize en zor günlerde en büyük desteği verdin. Ben evlat acısının ne olduğunu biliyorum. Sen beni bu acıyı bir kez daha yaşamaktan kurtardın. Safiye'min canını kurtardın. Bu pis dünyada... ...herkesin öyle ya da böyle... ...bir günah vardır acı çekmek için. Ama Safiye'min yok. Onun ne günahı ne suçu var. Harika bir evladınız var. Harika iki evladım var. Bu yüzüğü takmanı istiyorum. Bu Mehmet'in yüzüğü. Artık senin bir gün... ...bir gün Efe'ye rastlarsan... ...ve bu yüzüğe layık olduğunu düşünürsen... ...ona iade edersin. Bunu kabul edemem. Bir anneyi... ...reddetmeyecek kadar iyi bir evlat olduğunu biliyorum. Ben bu eli rüyamda gördüm. Efe'min eli olarak gördüm. <Gülüyor> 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 Bana söyleyeceğim bir şey yok mu? Var. Aslında var ama nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Bir taraftan da çok zor söylemesi. Hem de hiç kimse için güvenli değil. Ama... Ben anneyim. Biliyorum. Siz benim annemsiniz. Efe. Efe. Sizden saklayamazdım. Bunu yapmaya hakkım yok. Ben de çok sonraları öğrendim ama... Oğlum... Efendim... Biliyordum. Biliyordum efendim. Bana Mehmet sordu. Kılıç sordu. O Efe mi diye sordu. Hissediyordum ama diyemedim. Demedim. Oğlum. Ömer efendilerde de fotoğrafını görünce... ...o değil dedim ama... ...içim buruldu. Yüzüne ne yaptılar senin efendim? Nergis hanım. Ben senin annenim. Anne. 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 Bu aramızda sır kalmadı. Hepimizin güvenliği için. Başta Safiye'nin. Ben senin yüzünü gördüm ya. Sesini duydum ya. Sana dokundum ya. Allah canımı alsa da olur. Evet. <laughs>